Ne oldu abla?
Pembe, ben artık annemin bu kadar aşağılanmasına katlanamıyorum. Bizim buna bir şey yapmamız lazım.
Ya abla anlamıyor mu? Biz İsmet'le bu evde üvey evlat muamelesi görüyoruz. Etkisiz elemanız. Ben ne yapabilirim annem için?
Annem, ne bağırıyorsunuz?
Konuşuyoruz anne. Tabii. Sana hava hoş. Safiye sana iş de verdi. Oh, rahatın düzenin bozulsun istemiyorsun değil mi? Ya ben seni bilmiyor muyum ya? Ben seni çok iyi biliyorum Pembe. Eğer senin çıkarın olmasa sen böyle susmazsın.
Ya sen eniştemle evlenmeden önce konfeksiyonda çalışıyordun ya. Şimdi elini sıcak sudan soğuk suya sokmuyorsun. O yüzden gidemedin değil mi geçen gün?
Ben Ali'yi sevdiğim için, onun bebeğini taşıdığım için gidemedim.
Ben de İsmet'i seviyorum ya. Kocamla huzursuzluk girsin istemiyorum aramıza. Anne kusura bakma. Sen baştan kabul etmeyecektin hizmetçi olmayı. Şu an biz ne desek boş.
Ha, suçlusu ben oldum öyle mi? Siz kaynananızı hizaya getiremiyorsunuz. Kendinizde suç bulacağınıza suçlu ben oldum öyle mi?
Bütün suçlu ablam. Eğer biz bu eve geldiğimizde yanımızda dursaydı...
Ben bu konakta kalıcı değildim Pembe. O yüzden de size gelmeyin dedim.
Geçsen bunları. Annem bu evde senin yüzünden hizmetçi oldu bir kere, tamam mı?
Hayır.
Tamam. Yeter. Yemeyin birbirinizi. Bakacağız bir hal çaresine.
Bırak anne ya. Sen hep ablamı savunursun zaten. O bizi düşünseydi yıllarca İstanbul'da kalmaz. Bizim yanımızda dururdu.
Doğru konuş Pembe. Ben İstanbul'a gidip sizi unutmadım. Ya senin dershane paranı bile ben çalışıp ödedim be nankör.
Aman çok sağ ol ya. Sen rahmetli babamı bile ezdin be. Kocaman adama hakaret ettin. Kendin demedin mi? Ona son lafın gör eskilerin köpeği.
Sus!
Sen bana vuramazsın abla.
Pembe!
Yeter, benim için kavga yapmayın. Hizmetçiliğe de razıyım ben. Mavi.
Pembe dur diyorum, konuşacağız.
Of daha neyi konuşacağız abla ya?
Pembe! Pembe dur!
Abi! Yavrum!
Abla! Abla!
Mavi!
Abla iyi misin? Aç gözlerini.
Mavi! Annem aç gözünü. Mavi! Mavi!
Mavi.
Abla aç gözlerini ne olursun. Abla.
Mavi aç gözünü, kurban olayım annem, aç gözünü. Yardım edin!
Yardım edin! Yardım edin! Ya yardım edin bize!
Mavi!